Bizim bu diğer canlılarla ortak paylaştığımız bazı yetilerimizi durdurmamız, bizim onlardan farklı bazı yetilerimizi daha çok açığa çıkarmak için yaptığımız bir eylem gibi geliyor bana. Yani daha çok düşünmemiz, daha çok tefekkür edebilmemiz. İşte Hz. Muhammed'in, değil mi, tefekkür içerisindeyken başladığı o serüvendeki gibi dünyanın gidişatı, kendi gidişatımız noktasında derinlikli, sistemli, bildiğimiz bir yerden bilmediğimiz bilgilere ulaşabileceğimiz bir yolculuğu başlatabileceğimiz bir beceri kazandırmak için var. Çünkü biliyoruz ki yemek yediğimiz ve sürekli yediğimiz vakitler zaten kan akışımız otomatikman mide, sindirim sistemimize yöneliyor. Bu sistem ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra biz daha sağlıklı, daha iyi, daha sakin düşünebiliyoruz mesela. O yüzden bu yetilerimizi durduruyor olmak sanki bize, evet siz diğer canlılarla ortak özelliklere sahipsiniz ama onlardan farklı bir özelliğiniz daha var. Kendinizi tutma, dizginleme, kontrol etme, işte o otokontrol dediğimiz bugün sıklıkla öz disiplinimizi nasıl geliştireceğiz acaba diye hayıflandığımız, sabırsızlık yüzünden hayatımızda işte kasanın önünde 3 kişi varsa bile bunun böyle stresini kendimize yaşattığımız, telefonda bir şey vaktinde gitmediğinde bile sinirlendiğimiz, neredeyse bugün o kadar böyle aceleci, hızlı, bir şeyleri bekleme konusunda zorlandığımız bir dönemde yaşıyoruz ki çünkü her şey çok hızlı oluyor artık bizden önceki nesillere göre. Çocuklarımızın bile artık bekleme becerilerinin diğer önceki nesillere göre daha da azaldığını biliyoruz. Şimdi bu kadar beklemenin, sabretmenin, kendini kontrol etmenin zorlaştırıldığı bir çağda o yüzden kendini kontrol etme becerimizi bir ay bile olsa bazı pratiklerle tekrar canlandırmak, onları yenilemek, tazelemek ayrı bir öneme sahip diye de düşünüyorum. Şimdi yemeden içmeden, değil mi, cinsel ilişkiden kendimizi uzaklaşarak tutuyoruz. Peki hani bunu niçin yapıyoruz? İşte ayetin ve Kur'an'ın bütünlüğü içerisinde işte hem öğrenme, hem arınma, hem işte biliyoruz ki vücudumuzun nasıl yenilendiği gibi ruhumuzu, düşüncelerimizi de yenileme, hem de aslında bir tarafıyla şükretme belki. Çünkü bekleme becerisiyle şükür arasında da çok yakından bir ilişki var. Bir şeye hemen sahip olduğum zaman onun kıymetini bilmemle Bir şey için doğru zamanı, vakti bekleyerek ona ulaşabildiğimde aldığım haz, ona duyduğum takdir, şükran hissi yine aynı olmuyor. Çok hızlı şeyler bizi çok hızlı mutlu ederken çok hızlı bir şekilde de aynı şekilde etkisini kaybediyor. Bugün hani beklemekle, sabretmekle çok ciddi sıkıntılar yaşadığımız için anda kalmakta da çok güçlük yaşıyoruz. Anda kalmakla ilgili belki siz de sosyal medyada ya da kitap raflarında karşılaşıyorsunuzdur. Sürekli bir bilinçli farkındalık <clears throat> akımı var. Mindfulness dediğimiz işte eğitimler, programlar düzenleniyor ki ben bir tarafıyla çok kıymetli buluyorum. Çünkü anda kalma becerisi bizim zihnimizle bedenimizin aynı yerde olabilmesini sağlayan şey. Bunu yapamadığım zaman çoğu zaman zihnim ya geçmişe gidiyor ya da geleceğe gidiyor. Belki burada bu konuşmayı dinlerken bile zihnimizden bir sürü hikayeler geçiyor. Belki yapmadığımız şeyler aklımızda, belki yarın yapmamız gereken şeyler aklımızda. Ama bu arada muhtemelen buradaki konuşmayı kaçırmış oluyoruz. Şimdiye bizi sabitleyecek en önemli şeylerden, tekniklerden bir tanesi bilinçli farkındalık bize hep şunu söylüyor. Bedeninizi fark edin. Depresyona karşı da kendinizi korumak istiyorsanız, kaygı bozukluğuna karşı da kendinizi korumak istiyorsanız bulunduğunuz ana geri dönün. Şimdiye. Bizim kültürümüzde de bu şeydir. İbnül Vakt olmak, anın evladı olmak. An bize ne getiriyorsa ona açık olmak. Aslında oruç eyleminde de benzer bir şey yapıyoruz. Çünkü bedenimiz neredeyse biz de orada olmayı denediğimizde, mesela oruçlu olduğum bir vakit, değil mi? Şunu otomatikman alıp açıp içmem. Aslında sürekli bilinçli farkındalık anındayım. Ama bilmiyorum hani oruç tutmadığınız zamanlarda yeme içmenizi ne kadar hissediyorsunuz, farkındasınız. Ben bazen içtiğim suyu da fark etmiyorum. Kahvemi ne zaman bitirdiğimi de anlamıyorum. Ne ara çorbayı içtim de acaba ana yemeğe geçtim. Bunları bile çok hızlı ıskalayabildiğimi fark ediyorum. Fark etmediğim zaman, yani bunu farkında olmadan yaptığım zaman o nimetle ya da hayatımdaki şeylerle ilişkim de zayıflıyor. Fark etmediğim zaman ya da o odada ya da şimdi de olmadığım zaman arkadaşımla sohbet ederken bile zihnim arkadaşımın yanında olmuyor, başka bir yerde oluyor. Bugün birbirimizi dinleme becerimizin bile süresinin çok ciddi anlamda kısaldığını biliyoruz. Niye insanlar mesela terapi odasına daha fazla ihtiyaç duyuyorlar diye sorduklarında bence sebeplerinden bir tanesi de bu.
Sabırla dinleme, o duyguya eşlik etme becerimiz gitgide yani etrafımızda hızlanan dünya ile birlikte azalmaya başladı. Aktif dinleyici olmak, burada olmak demek, şimdi olmak demek, karşımdakiyle birlikte olmak demek. Canı gönülden onu dinlemek demek, can kulağıyla. Hani kulağımın üstüne yata yata değil de tüm dikkatimi ona vererek dinleyebilmek demek. Bunu çoğu zaman bugün artık yapamadığımız için insanlar terapi odasında ya çok şükür birisi benim lafımı da kesmeden, sözümü de kesmeden, ben bir şey anlattığımda seninki de bir şey mi canım, ben daha neler yaşadım, seninkinden daha beter deyip benim acımı kendi acısıyla yarıştırmadan ya da anlattığım şeyi yarın bir gün işte sen de bana öyle demiştin zamanında diyerek başka bir şey çevirmeden dinlenmenin, anlaşılmanın nimeti için geliyorlar. Tabii ki bir uzmanla birlikte konuşuyor olmak bunun yanında getirdiği şeylerden bir tanesi. Ama en önemli bileşenlerinden bir tanesi de karşınızda sizi bu odada başka bir şeyin temsilcisi olmadan, arkasında bir ajanda olmadan dinleyebilecek birisinin varlığı. Bunu bugün o kadar çok yitirdik ki. Çoğu zaman bilmiyorum fark ediyor musunuz? Yani aynı masada insanlar oturuyorlar ve ellerinde sadece telefonla uğraşıyorlar. Aynı masada bile değiliz aslında. Aynı ortamı belki paylaşıyoruz ama masa dışında pek bir şey paylaştığımız bile söylenemiyor kimi zaman. O yüzden bugün bence beklemenin, kendimizi tutmanın, tırnak içinde dizginleyebilmenin bir yanıyla bizim hani çocuksu taraflarımız gibi geliyor onlar bana. Çünkü çocukları bilirsiniz. Yani hepsini isterler, şimdi isterler ve sadece isterler yani. Vakti değil şimdi yavrum deseniz olmaz. Hani ama büyüdükçe, yaşları ilerledikçe yemek saatini de öğrenmeyi bilirler, işte ödev saatini de bilirler, okula gitme saatini de öğrenirler. Ama ilk başlarda çocuklar çok dürtüseldir. Bir zamanlar bizler de öyleydik. Sanki kendini kontrol etmek o yüzden bana yetişkin olmak gibi geliyor. Çocukken yapmadığımız, yapamadığımız bazı becerilerimizi geliştirebildiğimizde aslında yetişkin oluyoruz. Yani hemen istiyorum, şimdi istiyorum demediğimizde bence aslında birer yetişkin oluyoruz. Çünkü hemen istediğimizde, şimdi istediğimizde çoğu zaman bunlar gerçekleşmiyor ve gerçekleşmediği zaman da biz kendimizi çok mutsuz hissediyoruz. Bir arkadaşımızı arıyoruz, telefonu açmıyor, çok canımız sıkılıyor. Mesajı attım, bak 2 saat oldu, geri dönmedi bana.
Nasıl dönmez yani deyip canımız sıkılabiliyor. O kadar böyle bazen kendi merkezimizde yaşıyoruz ki beklemekle, yani işte kaç saat boyunca bana mesaj atmadı. Yani saat süre tutuyoruz falan. İşte görüldü attı ama mesaja cevap vermedi. Bunların hepsi bizi çok kolay mutsuz edebiliyor. Çok kolay mutsuz ettiği için hemen o duyguda kalmaya eğer tahammül edemiyorsak kendimizi bir şeylerle yatıştırmak istiyoruz. Ya açıyoruz buzdolabını talan ediyoruz, ya açıyoruz saatlerce işte bir diziyi, bugün ne diyorlar? Binge watching diyorlar yanılmıyorsam. Yani böyle tıkınırcasına yemek yemek vardı literatürde. Şimdi de tıkınırcasına izlemek var. Yani bir diziyi açıyoruz mesela, bir sezonu bitiriyoruz falan. Arka arkaya izliyoruz gibi. Bu sefer kendimizi teskin etmek için o duyguyla kendi başımıza kalmayı, o odada kalmayı aslında beceremediğimiz için bağımlılıklar icat etmeye başlıyoruz. Çoğu zaman duygusal yemenin arkasına baktığımızda duygusal yoksunluk vardır. Karşılık alınmayan sevgi, işte terk edilme, bazı karşılanmayan ihtiyaçlarımız yüzünden beklemekte güçlük yaşamamız, aslında vakti beklemekle ilgili sorun yaşamamız var. Canım her sıkıldığında ben açıp buzdolabında bir şeyler arayıp yersem o sırada teskin olabilirim ama muhtemelen yedikten sonra tekrar canım sıkılmaya başlayacak. Çünkü bu sefer de bir de üstüne yediğim için canım sıkılacak. Hiç ihtiyacım olmayan şeyleri yediğim için. Hiç ihtiyacım olmayan şeyleri yedim diye kendime daha çok kızacağım. Kızdığım için suçlu hissedeceğim. Suçlu hissettiğim için kendimi aşağılayacağım. Böyle kocaman bir kar topu gibi o duygular devam edecek. O duygular büyüdükçe, bir kısır döngü haline geldikçe ben tekrar kendimi teskin etme ihtiyacı içerisinde olacağım. Bu sefer başka bir şeyle teskin edeceğim belki işte. Birilerinin beni yatıştırsın isteyeceğim, öfkemi, duygumu, kaygımı, korkumu birilerine yönlendireceğim. Ve bu beni özgür, bağımsız bir birey olmaktan çoğu zaman neredeyse bir çocuk gibi sürekli beni görün, benim ihtiyaçlarımla ilgilenin diyen bir birey. Hatta nasıl diyeyim, sanki bir yetişkin bedeninde bir çocuk haline getirebilecek. O yüzden bekleme becerisinin, kendini tutma becerisinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yetişkin bir hayat inşa etmeye çalışırken. Beklemeyi beceremediğimiz zaman çünkü nasıl diyeyim, böyle bizi bağımlılıklara çok fazla açan bir yere düşüyoruz.